Evet. Bugün Yunanistan'la Bulgaristan'ı savaştıracağız. İlk önce bir savaş sebebi bulmamız lazım. Bulgaristan Türkiye'ye Edirne'de yani orada gezinmek istedi. 2-3 kişi. Yunanistan'da yani Yunanistan Türkiye'ye sınır olduğu için yani orada Türk Yunanistan önündeki sınırlar Yunanistan'a yani Yunanistan bombaladı. Öyle bir şey yani olayın şeyi yine arkadaşlar Yunanistan dedi ki bu suç Türkiye'ye ait dedi ama Bulgaristan inanmadı arkadaşlar ve arkadaşlar Bulgaristan'a savaş ilan etti. Ettikten sonra da arkadaşlar Komotame'yi işgal etti. Bu Yunanistan'a ters gitti ve o da Türkiye'ye saldırdı. Ama Türkiye'ye saldırınca arkadaşlar Sakız Adası'ndan, yani Yunanistan Sakız Adası'ndan saldırınca bu sefer Türkiye maalesef ki önünde bulunan adaları aldı. Aynı zamanda diğer adalar için yola koyuldu. Oraya da aldı. Burayı da aldı. Yani arkadaşlar diyorum ki tüm adalar arkadaşlar Yunanistan'dan çıkarıldı. Aynı zamanda Bulgaristan'ın durumuna bakarsak Bulgaristan öylesine bekledi. Yunanistan'da Kozani tarafından Komotani'ye saldırdı, tekrardan geri aldı. Bu arkadaşlar Bulgaristan moralini çok bozdu. Aynı zamanda arkadaşlar Suriye'de iç savaş olduğu için İsrail olaya saldırdı. Dara'yı işgal etti ve başkent Şam düştü. Kısa süre içinde arkadaşlar aldı. Aynı zamanda İsrail'de Bulgaristan'ın yanında olacağını belirtti. Onu da söyleyeyim. Böyle olunca Yunanistan yani Suriye'de arkadaşlar Yunanistan'ın yanında olacağını belirtti ama İsrail ve Türkiye savaştı. Suriye'yi aldı. Aynı zamanda birleştiler, yani sınır komşu oldular. Azerbaycan'dan Ermenistan yani düşmanlık durumunu biliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar Ermenistan Nahçıvan'a saldırdı. Oraya aldı. Alınca da arkadaşlar Ermenistan harekat düzenledi ve Kapan'ı işgal etti. Nahçıvan'ı da tekrardan geri aldı. Türkiye Azerbaycan'a söyledi. Yardıma ihtiyacım var mı dedi. Azerbaycan az da olsa olur dedi. Ve Türkiye Erzurum İçinden arkadaşlar saldırdı. Gomri'yi işgal etti. Ve arkadaşlar antlaşma istedi Ermenistan. Ve kabul ettiler Azerbaycan'dan Türkiye. Ve buraya bakarsak yine arkadaşlar, bu sefer de Yunanistan'dan bir tepki geldi. O da arkadaşlar gizlice Akdeniz yani Türkiye'nin önünden geldi. Şöyle bir adadan geldi. Yani buraya ilerledi. Ve arkadaşlar Antalya'yı işgal etti. Antalya'yı işgal ettikten sonra arkadaşlar Kahraman'ı da işgal etti. Sonra Konya'yı da işgal etti. Ankara'nın sınırlarına kadar geldi. Ama Türkiye sağ üst ve yan taraftan saldırdığı için aldı ve aldı ve tekrar geri aldı. Aynı zamanda Komotanya'yı saldırdı, aldı. Selanik'e doğru çıkarken arkadaşlar Bulgaristan'da buradan toprak aldı. Alınca da buradan yani Ege Denizi bağlı olduğu için arkadaşlar oraya saldırdı ve arkadaşlar Yunanistan'ın sınırlarına kadar geldi ve Topolonya'yı aldı. Aynı zamanda Partas'ı aldı. Sonra da Cofra'yı aldı arkadaşlar. Böyle bir durumda diğer kalan topraklar arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim. Türkiye'de arkadaşlar Bulgaristan'dan geçiş süresi aldı ve buraya kadar ilerledi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.